İlk önce Subay Akademisi görevlilerine yazmalısınız. Ee, hani diyelim Subay Akademisi görevlileri bunu yapamıyor. Onunla e, son
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, ta off bir, yani şu anda ne kadar çıkabilirsek bilmiyorum ama off bir şeyini geçiyoruz artık. Son eğitim. Yani troll mrol yapmayacağız bu eğitimde, tamam mı? Ciddi gibi davranacağız. Erkek adam gibi davranacağız, tamam mı? Yanımda izleyicilerim var. Blok var. Z Z R G okuyamıyorum şimdi. O da bizim D C'den şu an. İzleyicilerimiz yan yanayız. Son eğitimimize giriyoruz ve çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ciddi olacağız. Ee, son eğitimimiz çünkü. Demek istediğim şey, buradaki Zenit komutan ve Aras komutan çok iyi insanlar. Oyunda karşılaşırsanız eğitim isteyebilirsiniz. Blok. Gir kan, gir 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 gir. Ali arkana bak, Ali Ali. Kaçak var. Oturdun kanka, tamam, orada seni göremez komutan. Ee, arkadaşlar şu an Türk Silahlı Kuvvetleri'nin dört kişiyiz ama S T S üç kişiyiz. Birer var. Fark edecek mi acaba komutan? Yani bundan sonrası çocuk işi bence. Önemli olan bu off'a çıkmaktı bence. Diğer asker nerede? Aha. Aha. <laughs> Blok geliyor. Alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Kayıt açık mı? Ses açık. Arkadaşlardan al emrini aldık. Şimdi alıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Alıyorum. Ne oluyor? Oyundan mı çıkacak? İnşallah ban yemem. Ee, yani tek umudum o. Ben işte off biri şu an bitirdim. Bu videoyu atmak istiyorum hemen. Off birden de off dokuza seri yapmak istiyorum arkadaşlar açıkçası.
e, bunun gibi şeylerde kullanılıyor. E, yani onun dışında kullanırsanız e, yet, e, yetki alanı dışında bir iş yapmaktan ceza alabilirsiniz. Bu yüzden bu, bu e, sizin zararınıza olur. E, N P M ise e, eğitim ve benzeri bağlı. Efendim, e, dinliyorum. Tamam, biz devam ediyoruz paşam. E, S T S'i düzelt Ahmet. Subayların kullanması kesinlikle yasaktır. Of altı Tuğgeneral ve üstü personeller bu komutu kullanabilir. E, komutu e, şeysiz yazıyorum. E, şu an sadece of altı Tuğgeneral ve üstü kullanabiliyor arkadaşlar. E, devam ediyorum. Ban'a geçiyorum. Ban komutun devamında ismi yazılan personeli, yani bir bak şöyle mesela bakış atsanız yeterli birbirinize karşılıklı. Sonra geçebilirsiniz. Hani salut durmanıza vesaire gerek yok. Yani öyle bak, kısa bir süreliğine sonra da geçebilirsiniz. Böyle yerine e, bunu ilk önce Subay Akademisi görevlileri Ne yazmalısınız. Ee, hani diyelim Subay Akademisi görevlileri bunu yapamıyor. Onun
Evet arkadaşlar, e, gördüğünüz gibi ban yedik. Sonradan seslendiriyorum bu videoyu. Yani e, sabah da şey diyorum ya, inşallah ban yemeyiz bu videolardan dolayı. Ban yememe sebebim arkadaşlar şeymiş, e, öğrendim. Birincisi e, videonun başına troll yazması, ikincisi de bu işte bir tane V D G'ye geçtiğimiz an vardı ya, e, ben troll yapmadım, orada da açıklamıştım. Sadece V D G'ye geçmiştim. Onun yasak olmasından yemişiz. Bir de videonun başına troll olduğu için hani ben orada troll zaten şey için yazdım. E, komiklik olsun diye yani. E, gül, gülüyorsanız bu beni yani benim için trolldür hani. Ya o, o kafayla yazmıştım. Diyecek bir şey de bulamıyorum arkadaşlar. Yani şimdi bana bazı insanlar selam göndermemi istedi hani bu videodan önce, banyodan önce. Bir de çok güzel komik anlar var. Onun içinde ayrı bir video gelecek. Derseniz tabii ben ta kariyerim bitti burada arkadaşlar. Bu ban kolayına açılmaz zaten, açılmayacağını biliyorum. Benim zaten bu videodan önce D C hesabım banlıydı. Bir tane Borax'in diye bir videom var. Koyuyorum bak buraya. Bak şu videodan dolayı ban yedim ya. Böyle bir şey, sistem var mı?
Bu adam var ya, bu adam bu alemin oyuncusu falan değil. Bu adam oyunu icat eden adam. kırk yıl önce İstanbul'da kumarı idare eden adam bu işte.
İstanbul'u bilmiyorsan zor olur. Başka yere benzemez burası.
İstanbul'da beni bilmiyor. Ben de başkasına benzemem.
Evet, izlediğiniz video yani ya bu sizde sence bir şey belirtiyor mu hani adamı kötülememişim, bir şey etmemişim, hani editini yapmışım. Yani sen bundan neden banlarsın ki beni D C'den? Yani şimdi şu an iki yol var gideceğimiz. Normal ben askeri kamplarda olacağım ya da T P T'ye başlayacağız. E, bilmiyorum, T P T'den bir serimiz olsun mu, o da güzel oyun diyorlar ama yapacak bir şey yokmuş. Yani Napolyon editi gelsin bir de buraya, yapacak hiçbir şey yok. Çok güzel anılarım oldu arkadaşlar. Şunu diyeyim size bak. Bunu iyi dinle, tamam mı? Bir abiniz veya kardeşiniz olarak diyeyim. Abidik gubidik kamplarda oynamayın, tamam mı? Gidip Ta'da oynayın bak. Evet, böyle bir şey var. Çok kişi olduğu için sebepsizce haksızca ban yiyebilirsin. Bütün kamplarda bu. Ama oynayacaksanız bu kampta oynayın arkadaşlar yani. Simülasyon gibi oyun yapmışlar adam. Zaten başında simülasyon geçiyor ya. Harbi yani burada insan oynayası geliyor. Ben çar kasıyorum gibi oyna-, oynuyordum yani. Eğitimden eğitime giriyordum. Başka gidip abidik gubidik kamplarda oynayın. Oynarsanız burada oynayın. Ben ban yedim ama gidip sövmüyorum adamları. Ya, yani onlar da şimdi görevini yaptı. Banlamak zorunda kaldılar beni hani. Adama da bir şey diyemiyorsun. İşini yaptı hani, yapmasa o ban yiyecekti. Yaptı, ben yedim. Ya sebepsiz yani, ben, bana saçma geldi sebebi ama onun haklı olduğu konular vardır tabii.